Hayır, baba nereye? Öyle diyordu, ben diyordum. Şimdi ben onu yeni yapacağım. Hayır, hayır, bir olur.
Doktor.
Şimdi.
Benim dişim çok ağrıyor.
Tamam.
Bu dişim ağrıyor benim.
Anne diş çürüklerdi. Ha? Anne diş çürüklerdi. Benim
Nerede? Bakalım.
dişim oluyor bakın.
Buradaki dişim ağrıyor.
Ama onu
Evet.
tamam.
Hadi şimdi dişime bakın.
Tamam. Şimdi ben de diyeceğim şimdi. Anne ben bebeğim. Şimdi sağlıklı da dedi de ben de.
Tamam, sağlıklı bir şeyler miyim?
Evet.
Tamam.
Ne esas demek yok.
Tamam, ben bugün çok çikolata şeker yedim. O yüzden dişim çok ağrıyor.
Al.
Tamam, dişlerimi fırçalayayım.
Dur. Koyun.
Ha, tamam hadi. Ay.
Al.
Hı, tamam. Yıkasanıza onu doktor hanım.
Yok. Ödemiş. Anne bak bakacağım.
Tamam doktor hanım, hadi.
Baba yine bir olursun. Anne bize vermeyecek yer değil mi?
Hadi doktor hanım, artık birazcık dişime bakar mısınız?
Dişi, dişi,
Ee,
dişi çıktı şimdi. Ay. Aç dişini.
aa, aa,
Dişi, dişin kanadı mı? Hı?
evet.
Yeni, yeni, yeni diş çıktı.
O dişi bana mı takacaksınız?
Bak bakın. Oo, çok kırmış dişlerini.
Çok acıyor doktor hanım dişim.
Açamadı, açamadı.
Tamam.
Aç, aç bakın.
Aa.
Çaktık.
Oley! Artık dişim çok mutlu. Artık dişim ağrımıyor. Çok teşekkür ederim. Kulağıma mı bakacaksınız? Tamam.
Konuşmak yok.
Tamam.
Oo, çok beklemiş.
Çok mu pislenmiş? Hmm, hadi bana kulak çöpü verin de o zaman kulaklarımı temizleyeyim ben.
Kulak, kulak çöpü yok ki.
Tamam. Ben sonra marketten alırım o zaman.
Karnında bebek çıktı şimdi. Bebekte. Sizi karnı gittim dedi tuttum bebekte. Sizi ben buradayım açık gitti.
Nasıl? O bebek benim karnımdan mı çıktı?
Evet.
Nasıl?
Okudum. Ya.
<laughs>
Ben de okudum ya.
Hayır, olamaz. Bu benim karnımdan çıkmış olamaz. Ne gülüyorsun? Bu bebek benim karnımdan çıkmış olamaz. Aa, bana bir şeyler oluyor.
Aa, bayıldı.
Sen de orada. De, de, de bakayım.
Yaşıyor mu?
Kolunda bebek var.
<laughs> Hadi hadi. Bayıldı, ayıltsana.
Öyle mi?
Hı. Bak.
Götür onu.
Ay.
Kendine geldi hasta.
Senin karnında bebek var. Sen akı
<laughs> Şaka yaptık.
Aa, çok korktum.
Evet ama.
Almayayım mı?
Çok kocaman demişsin oğlum.
Çok mu abur cubur yemişim ben?
Evet. Onu böyle diyeceğim. Çok sağlıklı. Şimdi dişin durur. Sağlıklı de.
Tamam. Sağlıklı meyveler yiyelim.
Onu, onu, onu alsın de onu dişi, dişi şöyle ele dişin çiftlere annem onu dişi getire koyamam mı?
Tamam.
Elde dişin onu. Şimdi indi ters.
Tamam, evde bak. Hayır. Hayır. Hayır, ben çok korkuyorum ama.
Tüm ben, ben bağlıyorum. Ben, ben dönüyorum.
Efendim?
Suya çıkacağız. Sonra sen ağlama. Sen, sen de, sen sadece adatten ağlamadın.
Tamam, evet.
Dedi. Sen dedi, dedi ağlayıp
Dişime mi yapacaksınız, koluma mı?
kola.
Tamam. Ay, <laughs> pardon. Acımayacak değil mi?
O dedi, Evet. Tamam.
Aa, acımadı. Bitti mi?
Evet, evet.
Böyle mi dursun kolum?
Evet, evet.
Tamam.
Bitecek.
Ondan sonra çıkartacak mısınız?
Arkadaş, kolu arkadaş kanacak.
Tamam, pamuk koyarız. Siz şimdi bana serum mu yaptınız?
Evet, şimdi kanadı için diyeceğiz için.
Tamam.
Bitti. Şeyin çık çıkmayacak.
Hı.
Oo, orada çok gün çıkmış.
Evet.
Gördün mü?
Düştüğüm için oldu o. Artık iyileştim.
Kanadı
Ebrar doktor beni iyileştirdi. Çok enerjik dolu oldum.
kanı kan kan kanı kanadı için.
Hem dişime baktı hem de koluma. Görüşürüz arkadaşlar. Çok fazla abur cubur yemeyin. Yoksa dişleriniz çürür ve dökülür.
Evet. Arkadaşlar dişiniz istiyoruz. Ve ve zamanı. Al bakalım.
Sürekli meyve yiyin. O kadar da fazla yemeyin. Çünkü her şeyin fayda, her, her şeyin çok.
Arkadaşlar çeliklik değil.
Her şeyin fazlası zarar.
O zaman o zaman o zaman o zaman ve değil dişiniz çürümesin.
Evet, her şeyin fazlası zararlı.
Şu şarkılar yapıcı min şu dişin.
Görüşürüz.